Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brookhaven'deyim. Ve 10 abonem olduğu için sizlere çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Ev alalım şu an şimdi. En sevdiğim yer burası. Hoş. Roblox'la mıydı ya? Hatırlayamadım. Yeni ev geldi bu arada. İkisi tane ev geldi. Şimdi ve bu. Bunu mu yapsam? Bunu yapacağım. Galiba bu evden yapmış, evet. O da bu evden yapmış. Değil mi? Rengini değiştirmiş sadece. Bak şöyle yapmış. Böyle yapmış. Annem böyle yapmış. Aynısı oldu. <laughs> Aynısı olmasını istemiyorum. Ay yapamadık. Senin açığını yapacağım. Senin açığını yapacağım da. Hı. Tamam. Gelelim. Böyle bir ev. O kadar güzel. O kadar güzel ki. Ben bayıldım. Buradan bakabiliriz. Çok güzel, evet. Neyse. Şimdi kasa neredeydi? Ben hiç hatırlamıyorum. Şuradaydı. Şurada kasa var. Aynen pijama gibi ev ya. Ay. Öbür ev de çok güzel yani. Evet, şimdi uyumamız lazım. Uyuyalım. Üstümüzde yok ya. İlk önce dolaşalım, sonra uyuruz. Çok mantıklı. Neyse. Şuradan araba çıkaralım. Nasıl bir araba olsa. Bu. Bunu yapacağım. Olmuyor ya. Hı, tamam oldu.
Ama arkadaşlar sadece abone olmayın, bildirimleri de açın. Bir de like atın. Like. Like. Bakalım. Şimdi nereye gideceğiz gibi. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Biraz havalimanı. Ay uçağa binelim. Uçağa binelim hadi. Biyu. Şuraya bırakalım arabamızı. Binelim. Açıl susam açıl. Dur arabamızı kilitlemeyi unuttuk. Açıl susam açılsana kız. Bavulum almadan geldim. Buradan aldım. Ay kafamı vurdum kız. Neyse. Şimdi buraya girelim. Yum yum yum. Anne güzelmiş burası. Şurada biraz dinleneyim bari. Ay ne oluyor be? Ne oluyor? Ana hadi paraşütten atlayalım. Ani. Aa, paraşütten atlayalım. Uçak sallanıyor. Aa. Ay. Burada kaldım. Guluk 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 guluk. Ay ay ay. Düştüm suya ve eve gideyim en iyisi. Pis. Benim arabam nerede kaldı? Ay şurada bırakmışım. Ben arabamı alayım geleyim bari. Arabam nerede ya? Şuradaki benim olmalı. Gideyim hemen arabamı alayım. Evet. Aldık arabamızı. Şimdi gidelim evimize. Uyuyup kalmışım ben de yahu.
O tıkırtıyı duymasaydım yani uyunamazdım yani. Çok sallandı be, sarstı beni. Ay bizim <laughs> evimiz burada değildi ki. Hastanenin önünde bir yokuş var, orada bizim evimiz ya. Ben nereye gidiyorum ya? Şapşik miyim? <laughs> İşte hastane. Şimdi oradan gidelim evimize. Oy, gidelim. Evime geldim. Hemen bineyim. Ay bineyim demişim. Şunu kapatalım. Kapatamadım. Hı. Ay bu kanat ne ya? Ana burada biri var ya. Aa bu kim lan? Bu kim kız? Sen kimsin be? Kim geldi lan buraya? Sen görürsün şimdi, ben seni gösteririm. Ben seni bakladım. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ben seni de baklarım. Bu kim be? Yaş 5 Elif Nisa. Ne diyor ya? Ay. Araba nasıl bilindi bunlar ya? Ay. Açamadım. Nasıl bindiyse artık. Kapıları kilitlemiştim ama. Neyse ben uyuyayım bari ya. Uykum da geldi zaten bayağı. İşte. Uyuyayım bari. Burada uyumayacağız. Nerede uyuyacağız? Nerede uyuyacağız? Burada uyuyacağız. Allah'ım. Düştüm. Değil mi ışıklara da. Şimdi uyuyalım. Burada uyuyacağız. İlk önce pijamamı giyeyim ben. Oy. Ay sabah olmuş. Ana sabah olmuş bile, hemen kalkayım da ben okula gideyim okula. Hemen üstümü falan giyineyim ben. Şurada. Üstümü giyineyim ben burada. Okul forması. Okul forması. Okul forması niye giyiyorsun artık? Okul forması giymeme gerek yok. Ben okul forması giymem. Bakayım neredeymiş? Bunu giyeyim. Üstüme de bunu mu giysem? Bu kötü ya. Ne giyeyim, ne giyeyim, ne giyeyim? Hiçbir şey bulamadım.
Bunun gibi bir şey mi giysem? Yok ya, uymadı. Siyah bir şey mi giysem acaba? Nasıl bir şey giysem hiç bilmiyorum. Bunun gibi. Bu güzel bence. Evet ya, bu güzel. Şimdi ben şapka takayım. Bir de saçlarımı düzelteyim. Önce saçlarımı düzelteyim ben. Saçlarımı banyoda yapayım, evet. Banyoda yapayım. Benim şeyim neredeymiş? Ben nereye? Neredeyim? Benim şeyim neredeymiş? Ay, ellerimi yıkıyorum. Benim tarağım neredeymiş? Bak. Tarağımı buldum. Tarayayım şöyle saçlarımı. Tarayayım, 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 tarayayım. Ay, tamam oldu. Tamam, şimdi tarağımı bırakayım da şapka takayım ben bir tane şuradan bulayım da şapka takam. Şuradan bir tane şapka bulalım şunu. Güzel, tamam, bunu yapalım. Ay. Tamam, hadi ben okula gideyim. Ay, karanlık burası da. Şunu açayım. Tamam. Evet, bunu da açalım. Şimdi okula gitme zamanı. Kahvaltımı falan yapmadım ama boş ver ya. Şimdi zaten anca uyandık. Hadi bakalım. Binelim arabamıza. Bit. Oy. Garajı kapatalım. Ve gidelim. Şuradan şu tarafta şöyle. Ay, aa, bu kız da ne ya? Kız mı erkek mi? Erkek. Çocuk da ne be? Merhaba. Sen kimsin? Boş ver. <laughs> Hadi gidelim. Biz gidelim. Bakalım bakalım. Nereye? Ay, nereye demiş. Ay. Nereye gitsek? Nereye gitsek? Neden? Ne diyorum ya? Dilim dolandı. Neyse. Ben okula gideyim. Okula gideyim. Okulun yolu da. Ay. Ups. Ups. Ay ay. Ehliyet alma. İşte okula geldim. Eyvah. Beni gören de diyecek ki ehliyeti pazardan mı aldın? Neyse ben gideyim de. Kimse gelmemiş mi ya? Okula da kimse gelmemiş yani. Aa, unutmuşum ya. Bugün cumartesi, ben salak mıyım ya, neyim? Üf, hemen gideyim. Hemen gideyim de. Ay, ben salakım ya. Hadi gidelim.
Ay neyse. Şu taraftan gidelim yol. Ay. Ay gerçekten evet, pazardan almışım ben. Ay. Merhaba. Çekilirsin. <laughs> Sevinirim. Şimdi iyi gidelim şu tarafa. Şuradan dönelim, şuradan dönelim. Ay. Dur bir dakika. Şimdi. Tıp tıp tıp. Ha, biri var. Sen kimin evine kim? Sen benim evime nasıl girersin? Sen benim evime nasıl gireceksin be? Nasıl gireceğim be? Ha, tamam. Sonra gitmiş. Ay. Neyse. Garajı kapatmadık ya. Kapandı, tamam. Ay. Ay yoruldum. Araba kullanırken yoruluyorum ben de bir şey mi? Ay neyse ben biraz televizyona bakayım ya. Canım çok sıkılıyor. Keşke bir arkadaşım olsa da ben yani onlarla oynarım ya. Çok sevinirdim. Of. Keşke arkadaşım olsaymış. Kediye bak. Nasıl bakıyor? Ben öyle mi bakılır mı? Tipe bak. Tipe. <laughs> Çok komik ya. Neyse. Şimdi şöyle dışarı bakayım. Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ki? Yapabilirim ki? Ne yapsam, ne yapsam? Bir kız var orada, bakayım ben şu kıza. Bakayım ne yapıyor orada? Bir çocuk var orada. Allah ara diyor. Dur. Bir dakika. Ay. Neyse. Bakayım şöyle kimler varmış dışarıda diye bakıyorum. Hı. Ada. Selam Ada. Arkadaş olalım mı? Merhaba. Arkadaş olalım mı diyorum. Benim adım Asya. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ama benim bir sürü arkadaşım var. Yani bilmiyorum yani arkadaş olamayız. Ay delireceğim şimdi. Arkadaşım arkadaşına.
Ay, neyse gitti. Oha, yokuştan atladı çocuk. Neyse artık. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açıp like atıp kanalıma abone olmayı asıl en neyse boş verin. Bay bay arkadaşlar.